Hop hop. Kime baktın da bulamadın? Hayırdır? Senin arayacağın kasada kimse yok buralar.
Ne artistlik yapıyorsun lan?
Adın ne senin?
Teşko.
Annen baban nerede?
Ben sana sorayım mıyım anam baban nerede? Neredeyse nerede? Buraların kralı benim. Siz kimi arıyorsunuz söyleyin. Ben ona söylerim. Bulunmak isterse o gelir sizi bulur.
Bir ağadan Teşko bize posta koyuyor Seyran, görüyor musun?
Okula gitmiyorum ben daha.
Hmm.
Ee,
Niye arıyorsunuz siz onu?
Sana lan biliyorsan söyle işte.
Ne düşün peşime götüreyim sizi.
Bununla böyle konuşacağım. Yürü.
Ama kralım dedim ya, haracımı kesiyorum. Hadi bana eyvallah.
Teşko.
Hop hop. Kime baktın da bulamadın? Hayırdır? Senin arayacağın kasada kimse yok buralar.
Ne artistlik yapıyorsun lan?
Adın ne senin?
Teşko.
Annen baban nerede?
Ben sana sorayım mıyım anam baban nerede? Neredeyse nerede? Buraların kralı benim. Siz kimi arıyorsunuz söyleyin. Ben ona söylerim. Bulunmak isterse o gelir sizi bulur.
Bir ağadan Teşko bize posta koyuyor Seyran, görüyor musun?
Okula gitmiyorum ben daha.
Hmm.
Ee,
Niye arıyorsunuz siz onu?
Sana lan biliyorsan söyle işte.
Ne düşün peşime götüreyim sizi.
Bununla böyle konuşacağım. Yürü.
Ama kralım dedim ya, haracımı kesiyorum. Hadi bana eyvallah.